Saygıdeğer ilçe başkanım, ilçe yönetim kurulu üyelerim, saygıdeğer gençlik kolları başkanım, kadın kolları başkanlarım, İl Genel Meclis üyem, sevgili muhtarlarım, sevgili hanımefendiler, partimize gönül veren bizlere burada Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu kına gecesinde burada bulunmaktan bizlere destek olan tüm dostlara saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Biz 2 Kasım öncesi Adalet ve Kalkınma Partisi'ni kurduğumuzda Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul'dan başlattığı ve sizlerle beraber Halk Harekatı dediğim ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ni iktidara taşıyan sizler can dostlara bir defa daha teşekkür ediyorum, kutluyorum. Biz bugünün şartları yine sizlerin iradesine kelepçe vurmaya çalışan, sizlerin üzerindeki başka iradeler ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söylediği hakimiyet kayıtsız şartsız milletin sözüdür diyen sözüne muhalefet edenlere sizlerle beraber inşallah 22 Temmuz'da Adalet ve Kalkınma Partisi'ni tekrar iktidara taşıyacağınıza inanıyorum. Açık ve net olarak burada beyan ediyorum. Biz bu kutlu yolda sen ben kavgası yapmadan bizler üzerinde Adalet ve Kalkınma Partisi'ne gönül verenler üzerinde, çalışanlar üzerinde, yönetim üzerinde oluşturulmaya çalışan havayı kırmak için ve partime destek olmak için iyi ve kötü günde beraber yürüdük bu yollarda dendiği zaman, beraber ıslandık dediğinde ve beraberce yürümeye devam edeceğimizi tekrar ilan ediyorum. Ben Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili aday adaylığına müracaatımı yaptım.
Ama ben kesinlikle mevki, makam için değil, ben sadece halkım için, ülkem için, insanlık için bu müracaatı bulundum. Çünkü sizin iktidarınızı engellemeye, sizin iradenize kelepçe vurmaya çalışanlarla beraber o kelepçeleri hep beraber sökeceğiz. Adalet ve Kalkınma Partisi'ni tekrar iktidara taşımaya and içiyoruz burada. Sizlere inanın. Şunu herkes çok iyi bilmesi lazım. Sizin iradenizin üzerinde halka rağmen hiç kimse hiçbir gücü tanımıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi içte ve dışta bedbahtlar olacak. Ama biz Türk milleti olarak elhamdülillah Müslümanız, inanıyoruz, güveniyoruz, birbirimize de güveniyoruz. Sizin iktidarınızı sizlere emanet ediyoruz. Biz sizlere sadece burada motivasyon, bizlere verebileceğiniz yükü omuzlamak için biz aday aday olduk. Ben partimdeki tüm adaylarıma başarılar diliyorum. Hepsini kutluyorum. Cesaretini kutluyorum. Çünkü bu ateşten gömlek. 3 Kasım öncesi ihtilal olur diye kaçanları da biliyoruz. 3 Kasım'dan sonra AK Partili olanları da hepsini kucağımıza açıyoruz. Ama dünü de iyi bilmemiz lazım. Bugün bizlerle beraber olan insanları da kucaklamamız lazım. Bizim genel başkanımızın dediği 7'den 70'e biz ülkemizdeki tüm insanları kucaklıyoruz. Bölgemizin, ülkemizin sorunlarını biliyoruz. Mersin'imizin sorunlarını, problemlerini hepsini biliyoruz. Beraberce çözmeye ve 12 tane milletvekilimiz var. İnşallah 12 tane olur. Ama sıralamada bana soruyorlar neredesin? Yahut da seçilebilecek bir yerde olursan destek oluruz. Ben sıralama değil, nerede görev verilirse verilsin, gönüllere hitap ettiğim sürece nasip olursa yine varım. Sırada olmasam ilk günkü gibi sonuna kadar Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara taşıyıncaya, tekrar tek başına taşıyıncaya kadar gene mücadelemizi devam edeceğiz. Çünkü biz sizlerle varız, sizlerle var olduk, sizlerle devam edeceğiz. Çünkü hiç kimse unutmasın. Biz Kaladran'da seçim çalışması yaparken Çünkü bizim genel başkanımızın ağzından çıkan her söz tapu gibidir. İktidara geldiğimizde çocuklarınızın önünde bedava kitap olacak dedi. İşte bugün 1'den 8'e kadar, lise sona kadar bedava kitapları önüne koyduk. Ülkemizin kanayan yarasını hepimiz biliyoruz. Sosyal güvence, Bağkur, sigorta, emekli sandığı. İşte şurada bir sigorta kurumu vardı. Sabahın 4'ünde geliyordu vatandaş, akşama kadar tek doktorda ameliyat olacak olan, hasta olan, teşhis konacak olan orada beklerken kimisi hastalanıyor, kimi sağlıklı gelen de hasta gidiyordu. Biz iktidara geldiğimizde bu çatıyı birleştireceğiz demiştik. İşte genel başkanımız bu çatıyı birleştirdi. Bağkurlu'yu da insan yerine, yeşil kartı da var, ilacı da var, hastane de var. Türkiye'nin hiçbir yerinde, hiçbir hastanesinde mahkum kalma yok. Bu olay bitti. Üniversite gençliğimize en iyi sahip çıkan Cumhuriyet iktidarları döneminde Adalet ve Kalkınma Partisi. Bunu açık olarak üniversitemizde okuyan insanlara, gençlerimize sorabilirsiniz. Yurt problemi yok. Her çocuğun önünde 150 milyon lira burs veriliyor. Kaygı yok. Fakir fukaranın dedik, iktidarı dedik. Biz sizin iktidarınız olmaya, eksiklerimizi de önümüzdeki dönemde tamamlamaya çalışmak için, sizin iradenizi tekrar iktidarda taşımak için ben bu göreve soyundum ve anlatmaya da devam edeceğim. Verebileceğiniz tüm sorumlulukları da üstlenmeye hazırım. Hangi arkadaşımız olursa olsun, ben hiç kimseyle bir hesabım kitabım yok. Benim hesabım kitabım iktidardır. Benim hesabım kitabım ülkenin problemleridir. Bir olursak, güç olursak biz sizin iktidarınızı, halkın iktidarını ayakta tutarız. Sizin iradeniz mecliste temsil olur ama iradenizin üzerine irade koymaya çalışan insanlara da gereken cevabı sandıkta sizler vereceksiniz. Sizleri dışlayan o irade kim ise onlar biliyor. Halkın iradesi üzerinde irade koymaya çalışanlar, yaptırım uygulamaya çalışanları çok iyi tanımanız lazım, tahlil etmeniz lazım. Çünkü ülkenin gündemi değiştirilmeye çalışılıyor, entrikalar oluyor. Biz bu halkın iktidarını ayakta tutabilmek için güç birliği yapmamız lazım. Kin, nefret, husumetleri bir bertaraf etmemiz lazım. Nefis olayını bırakmamız lazım. Ben yok, biz varız. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı var. Biz bunu böyle bilin, böyle bilmeye de devam edeceksiniz inşallah.
Bravo.
Allah nasip ederse.